Arkadaşlar merhaba. Ceza hukuku sürekli gelişiyor, değişiyor. Lütfen fakültedeki bilgilerinizin yeterli olmadığı konusunda bir farkındalık oluşturun. Değişen yasaları öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü o değişen yasaları uygularken hak kaybına sebebiyet vermememiz gerekiyor. Bugün size yeni bir e, uygulama olan seri muhakemenin diğer e, alternatif çözüm yöntemleriyle arasındaki farklara ilişkin kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar, seri muhakeme alternatif bir çözüm yöntemidir. Soruşturma aşamasında uygulanır ve ceza bir bölü iki ceza indirimi öngörür. Seri muhakeme kapsamındaki suçlar C M K iki yüz ellide sayılmış pozisyonda ve bu katalog suçlar, bunun dışındaki suçlar seri muhakeme kapsamına girmez. E, uzlaşma kapsamındaki suçlar da C M K iki yüz elli üçte sayılmış. Bunlar da katalog suçlar. E, ön ödeme kapsamındaki suçlar da T C K yetmiş beşte düzenlenmiştir. Bu e, suçların birbiriyle ilişkisiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi bir suç seri muhakeme kapsamına girmişse e, uzlaşma kapsamına ya da ön ödeme kapsamına girmez. Her üç suç tipi de, yani bu e, usule giren suç tipleri kovuşturma e, şartıdır. Yani bir e, suç eğer seri muhakeme kapsamındaysa seri muhakeme yoluna gidilmeden dava açılırsa mahkeme da, e, iddianame iade eder. Aynı şey uzlaşma ve ön ödeme için de geçerlidir. Seri muhakemede e, bir bölü iki indirim olur. Savcı e, odaklı bir sistem. Savcı şüpheliyi dinler, müdafisini dinler ve e, bir talepname ile mahkemeden hızlı bir e, yargılama ister. Mahkeme de talepname doğrultusunda seri muhakeme koşullarının oluşup oluşmadığını inceleyip hükmü onaylar. Eğer e, koşullar oluşmadıysa iade eder. <clears throat> Ama uzlaşmada, suç uzlaşma kapsamındaysa kovuşturma yer olmadığı karar verilir. Ön ödemede ön ödeme yerine getirilirse savcı kovuşturma yer olmadığı karar verir. E şimdi seri muhakeme e, uygulanması için eğer suç birden fazla kişi tarafından işlenmişse tüm şeriklerin, yani iştiraken suçu işleyen kişilerin seri muhakemeyi kabul etmesi gerekiyor. Ancak uzlaşmada veya ön ödemede böyle bir zorunluluk yok. E, ceza ehliyeti açısından da yaş küçüklüğü, akıl hastalığı gibi durumlarda seri muhakeme usulü uygulanamıyor. Ama uzlaşma e, kısmi akıl hastalığında uygulanabilir. Ön ödeme de yaş küçüklüğü de olsa, kısmi akıl hastalığı da olsa bunlar uygulanabiliyor.
E, şimdi seri muhakeme usulü uygulandığında adli sicil kaydı oluşuyor arkadaşlar. Ancak uzlaşma ya da ön ödeme uygulandığında adli sicil kaydı oluşmuyor. Yalnız ön ödemede yine bir kayıt oluşuyor. beş yıllık bir süre içerisinde yeniden bir ön ödeme kapsamındaki suç işlendiğinde ön ödeme uygulanamıyor. Yalnız bu adli sicil değil, bir arşiv kaydı niteliğinde oluşuyor. Bunu sadece savcı veya mahkemeler tarafından istenildiğinde bu veriler sunulmuş oluyor. Seri muhakeme teklifini e, savcı yapıyor. Ancak uzlaşma teklifini uzlaştırmacılar yapıyor. Ön ödeme teklifini de savcı yapıyor. Seri muhakemede e, müdafi zorunluluğu var. E, ancak uzlaşma ya da ön ödemede herhangi bir müdafi zorunluluğu yok. E, şimdi arkadaşlar bu e, prosedürlerin çok iyi bilinmesi lazım. E, bu dosyaların çok iyi bilinmesi gerekiyor. E, daha doğrusu bu usullerin seri muhakeme usulü, uzlaştırma usulü ve ön ödeme usulü İstanbul Anadolu Adliyesi'ne gelen dosyaların yüzde yirmi beşi uzlaşma kapsamında, yüzde onu seri muhakeme kapsamında, yaklaşık yüzde beşi de ön ödeme kapsamında. Yani ortalama yüzde kırk gelen dosyalar alternatif çözüm yolu olan bu usullerin kapsamında. Bunlar fakültelerde çok iyi öğretilmiyor arkadaşlar. Lütfen bu konuda önce yasaları okuyalım, daha sonra yargıtay kararlarını okuyup bu kurumların uygulanmasına katkı sağlayalım. Herkese iyi günler.